Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle klasik Black 5 kaviteleri çalışacağız. Klasik Black 5 kaviteler anterior ve posterior dişlerde dişin servikal yüzeylerinde açılan kavitelerdir. Bukkal veya lingual yüzeylerde olabilir. Yani dişin bukkalinde açılabilir veya dişin lingualinde açılabilen kavitelerdir bu tür kaviteler. Kısacası her dişte koleye yakın kısımda açılan kaviteler diyebiliriz. Black 5 kaviteler açılırken öncelikle bütün çürük defektini içine alacak şekilde açılmalıdır. Kavitenin meziodistal genişliği, yani meziodistal genişliği yaklaşık olarak 7 mm, kavitenin okluzogingival genişliği yaklaşık 2 mm ve kavitemizin derinliği ise 1,5 mm derinliğinde olmalıdır. Öncelikle şeklimizi çizerek başlayalım. Kavitemizin gingival sınırı diş etine paralel olacak şekilde açılır. Gingival sınırımız şöyle diş etine paralel olacak şekilde. Okluzal sınırımız ise düz olacak şekilde açılmalıdır. Kavitemizin okluzal sınırı düz, gingival sınırı diş etine paralel olacak şekilde hafif yay şeklinde açılı açılı hazırlanır. Mezyal ve distal ise yuvarlak hazırlanır. Kavitemizin okluzal sınırı gingival sınırına göre biraz daha geniştir. Daha önceki kavitelerde, yani daha önceki dönemlerde tamamen dikdörtgen şeklinde, dikdörtgenin gingival sınırı biraz daha az olacak şekilde açılırdı. Ama yeni kavitemizde ise, yani şu anki kabul edilen görüşte kavitemizde mezyal ve distal yuvarlak, okluzali biraz daha geniş olan bir kavite hazırlanır. Kavitemizi hazırlarken fissür frezle başlıyoruz. Kavitenin okluzalinden veya gingivalinden başlayabiliriz. Okluzalinden başlayacak olursak öncelikle okluzal sınırımızı çiziyoruz. Devamlı baskı uygulamamalıyız freze. Aksi durumda hem frez çok ısınmış olur. Hasta ağzında bu işlemi yaptığınızda, yani devamlı freze baskı uyguladığınızda dişte ısınma meydana gelir. Dişte nekroza sebep olabilir veya pulpitise hafif sebep olabilir veya frezinizin kırılmasına sebep olabilir. Bu tür kaviteleri füsür frezle açabilirsiniz veya rond frez kullanabilirsiniz. Genelde füsür frezle açmayı tercih ediyoruz bu tür kaviteleri. Ama hasta ağzında çalışma alanımız yetersiz ise, yani hastanın bukalinde açarken kaviteyi veya lingualinde çok dar bir çalışma alanımız var ise rond frez kullanabiliriz. Ama preklinikte genelde biz bunu füsür frez kullanarak açıyoruz.
Okluzal sınırladık. Şimdi kavitemizin mezyal ve distal sınırlarını çiziyorum. Biraz daha yuvarlatıyorum mezyal ve distali. Şimdi gingival sınırımızı çiziyorum. Evet, kavitemizin kaba taslak şekli bu. Fissür frezle kavitemizin dış sınırlarını her yönden belirleyip ardından ufak tefek düzeltmeleri de ters konik frezle yapıyoruz. Ters konik frezi burada kullanırken iki amacımız var. Birincisi kavitemizin aksiyal duvarı düz olmalıdır. Yani pulpaya paralel olacak şekilde olmalıdır. İkincisi kavitemizin tabanı yani iç kısmı her zaman için dış yüzeyinden biraz daha geniş olmalı ki ekstradan bir tutucu alan oluşturmuş olalım. Bu tür kavitelerde ilave tutucu alana ihtiyacımız var. Neden böyle ihtiyacımız var? Çünkü bütün abfraksiyon kuvvetlerinin en fazla etki ettiği kısım dişin kole kısmıdır. Kole kısmında eğer siz ilave retansiyon alanı oluşturmazsanız, yani bu ters konik frezle kavitenin tabanının biraz daha düz olması ya da retansiyon olukları veya bizotaj da olabilir. Eğer bunları yapmazsanız abfraksiyon kuvveti karşısında dolgunuz düşer. Dolgunuz hemen hasta ağzında düşer ve klinikte biz bu durumla çok sık karşılaşıyoruz. Ters konik frez ile biraz daha geniş bir ters konik kullanabilirim. Böylelikle kavitemin tabanını biraz daha düz hale getirebilirim. Ters konik frezle kavitemin tabanını düzeltiyorum. Yani pulpaya, kavitemin aksiyal duvarını daha doğrusu, pulpaya paralel bir yüzey oluşturuyorum. Çok hafifçe duvarlara baskı uygulayarak aksiyal yüzeyin dış yüzeye göre biraz daha geniş olmasını sağlıyorum.
Kavitemin total derinliğinin, yani aksiyal duvara olan derinliğinin 1,5 milimetreyi geçmemesine dikkat ediyorum. Bu bölgede çünkü minemiz çok, pardon, pulpamız çok derinde değil. Pulpaya çok yakınız bu bölgede. Evet, açtığımız kavitemiz aşağı yukarı bu şekilde. Kavitemizin okluzal yüzü, yani okluzal duvarı her zaman için gingivale göre biraz daha geniş olmalıdır. Kavitemin mezyal ve distal duvarı biraz daha yuvarlak olmalıdır. Kavitemin gingival duvarı diş etine paralel olacak şekilde açılır. Okluzal duvarı düz şekilde açılır. Kavitemin total derinliği 1,5 milimetre olmalıdır. Şimdi kavitemizde ilave eğer retansiyona ihtiyacımız varsa bunu retansiyon oluklarıyla açıyoruz. Retansiyon oluklarıyla açarken kavitenin mezyal veya distalinde rond frezde yaklaşık 0,5 mm derinliğinde ilave retansiyon alanı oluşturulur. Retansiyon olukları. Sadece frezle hafif dokunup retansiyon oluğunu açıyorum. Evet, açtığımız klasik Black 5 kavitemiz şu şekilde.